Merhabalar sevgili gönül dostları, geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Yepyeni hafta. Şimdi bu yepyeni haftada 12-18 Ocak haftasında neler yaşayacaksınız, hayatınızda neler olacak? Sevgili Koç, yükselen Koç, Ay burcu Koçlarla başlıyoruz. Bakalım. Özellikle kanalımdaki videoları Güneş yükselen Ay burcunuza göre haftada 2 defa izlemeyi sakın unutmayınız. Ve vermiş olduğum güncel ve ileriki zamanlı bilgiler ışığında hayatınızda benimle nasıl bir yolculuğa çıktığınızı kanalımdaki videoları haftalar içerisinde izledikçe daha iyi anlıyor olacaksınız. Kolektif hayrına bir açılımdır. Bu yüzden de özellikle kendi hayatınıza temas etmiş noktalar olsa dahi siz farkında olmayabilirsiniz bu enerjilerin. Bunu da unutmayınız lütfen. Evet, yepyeni hafta başlayalım bakalım bu yepyeni haftada sevgili Koç, yükselen Koç, Ay burcu Koçlara hangi enerjiler uğrayacaklar bakalım. Evet. Hayatınızın içinde bu yepyeni haftada 12-18 Ocak haftasında sevgili koçlar hangi konularla muhatap olacaksınız? Gündemleriniz bakalım hangi konularla meşgul olacak hayatınızın içerisinde? Evet. Haftanın 7 günü hangi konularla hayat sizi muhatap edecek ve siz de o konular üzerinden hangi olaylarla karşılaşacaksınız? Sevgili Koç, yükselen Koç, Ay burcu Koçlar. Evet, şimdi haftanın günlerine geçmeden önce bu hafta konu gündemler etrafınızda hukuki konular, belediye, noter, tapu, mahkemeler ve avukatlık süreçler ya da resmi dairelerle ilgili konular ve özellikle bununla ilgili beklenen durumlar varsa bir mucizenin gerçekleşmesi ve o fırsatın da tarafınıza gelmesi konu gündem olacak görünüyor. Pazartesi günü itibariyle hayatınızın içerisinde özellikle ve özellikle duygularınızla ilgili olarak aslında duygularınıza nereden yenildiniz ve duygularınız sizi nereden hırpaladı ve aslına bakacak olursanız siz duygularınıza nasıl hakim olmalısınız? Bir uyanış yaşatacak pazartesi günü enerjiler size ve siz burada hayatınızla ilgili bir başlangıç yapma kararı alacaksınız. Bir tohum atacaksınız hayata. Bu daha önce kaçırılmış olan bir fırsatın tarafınıza gelmesi olabilir ya da belki de sizin şu anda farkına varacağınız bir durumda cereyan edebilir pazartesi günü hayatınızın içinde. Biraz da aslında gökyüzü size diyor ki buradan duygularının esiri olarak yapmış olduğun zamanındaki alışverişlerini lütfen dikkate almalısın ve bundan sonra da Özellikle duygularına teslim olarak bazı kararlar almamalısın. Çünkü pazartesi günü bazı konulara ya da durumlara çok fazla enerjinizin yükseleceğini ve duygusal bazı konularda belki tepkiler vereceksiniz ya da duygusal olarak kendi hayatınızdaki dışarıdan nasıl görünüyorum ve dışarısı beni nasıl algılıyor konularıyla ilgili bir uyanış yaşatacak pazartesi günü hayat size ve diyeceksiniz ki şimdi burada benim kendi duygularım önemli, kendime hissettiklerim önemli, beni insanların görüşü değil de benim kendimi nasıl göstermek istediğimle alakalı konular gündeminize gelebilir ve birilerinin sizi yükselttiği durumların farkına varabilirsiniz duygusal açıdan da. Salı gününe geldiğimizde salı günü hayat sana diyor ki kendini güvene almazsan hayat seni zorlayabilir. Özellikle banka, sigorta ve kendi sağlığınızla ilgili kendinizi güvene almanız gereken konuları hatırlatacak salı günü hayat size. Ve diyecek ki işte burada dönüşümler kapında olacak. Özellikle kendini garantiye alman gereken konu maddi anlamda. Maddi birikimlerle ilgili olarak hayat seni dönemsel sınamış olabilir ve sen kendini güvende hissedecek bir maddi birikime sahip değilsen salı günü burada kendini güven altında hissetmeyebilirsin. Salı günü de enerjiler diyor ki bak kimseye güvenme, kimseye güvenme. Çünkü güvendiğin tarafından işte burada zorlayacak hayat seni bir şekilde hayat diyecek ki hani kime güvendiğine dikkat et diyecek. Salı günü bir diğer borçlar ve bir şekilde miraslar konusu gündeminizde olacak burada. İşte bu mesela kendi anne tarafınızla alakalı miraslık ya da belki de borçlarla ilgili bir konuyla ilgili olabilir. Bazılarınızın bazı miraslık konularla ilgili bir çözülmeleri varsa bununla ilgili salı günü enerjiler hani bir sayfa artık kapanıyor ve yeni bir sayfa açılıyor diyor ama seni de zorlayan noktayı da gösteriyor. Sağlığına özen göstermeli ve sağlıksal açıdan da kendini garantiye almalısın sevgili koç burada. Dönüşüm senin kapında nereden gelecek sana? Kendini nerede güvene alman gerekliliği ve artık güvenceli bir hayatın içerisinde olmanla ilgili durumu da sana yaşatıyor olacak. Salı günü özellikle tansiyon, göz, hani böyle baş ağrıları ya da kalp sancılarıyla ilgili konulara dikkat ederseniz iyi olacaktır. Çarşamba günü hayat sana diyor ki, şimdi çarşamba günü özellikle hayat sevgili koçlara ikili ilişkileriyle ilgili mahvolan bazı durumlar olabilir. Birilerinin diğer karşı tarafa yüklenişi olabilir ya da size yüklenmeleri olabilir. Burada bir anlamda bu elinizdeki paraya sahip çıkmanızla alakalı bir durum olacak gibi görünüyor ki birileri sizden paranızı alabilir, gidip başka bir yere verebilir. İşte burada aradaki ilişki mahvolabilir. Maddi anlamda aslında sizin belki de gizli yaptığınız bir yatırım, bir ikili ilişkinin de varsa böyle bir yatırımınız, İkili ilişkinin bozulmasına sebebiyet verebilir. Çarşamba günü bir şekilde beklenmeyen, öngörülemeyen diyelim bir aksilikle karşılaşabilirsiniz. Hani bu aksilik gelip geçici bir aksilik de olabilir. Çiftlerin birbirlerinin aralarındaki birbirlerinden gizledikleri maddi paraları varsa bunlarla ilgili de ilişkileriyle ilgili bir böyle işte hafif yıpranma konumu da getirebilir. İlişki hayatınızda bu anlamda dikkatli olursanız iyi olacaktır. Birilerinin size yüklenmesine müsaade etmezseniz iyi olacaktır. Bu arada siz de kendinize lütfen fazla yüklenmeyiniz diyorum. Perşembe gününe geldiğimizde sevgili koç, yükselen koç, ay burcu koçlar, hayat sana hatırlatma yapıyor ve diyor ki geçmişten iyi dersler aldıysan aslında sen ve şimdi bu geçmişten aldığın derslerle geçmişle geleceği harmanlayarak yeni bir başlangıç fırsatı veriyorum sana. Ve burada sen tekrardan başlamayla ilgili birileri ya gelir sana pişman oldum, yaptıklarımdan pişmanım, bana tekrar bir şans ver ve tekrar deneyelim diyebilir bekleyenleriniz varsa. Ya da hayatınızda kendi hayatınızın bu zamanki dönemine kadar size pişmanlıklar yaşatan durumlar varsa ve sizler dersinizi almışsanız hayat size tekrardan başlamakla ilgili enerjiyi verecektir. Tekrar deneyimleyeceksiniz ama biraz da böyle hani keşke geçmişte yapsaydım, işte bu şartlar geçmişte olsaydı ya da geçmişte ne imkanlara sahiptim gibi gibi düşünceler aklınıza gelirken özellikle ve özellikle Perşembe günü yine hayat diyecek ki bak pişman olacağın durumlar olmaması için şimdi yeni deneyeceğin hayatındaki başlangıcınla ilgili geçmişle geleceği iyi harmanla ki ona göre başlangıcını yap diyecek yeni bir şey. Çünkü deneyeceksiniz, o cesareti bulacaksınız kendi içinizde. Bu bazılarınızın zayıflamak için bazı metotlara başvuruyorsanız ki geçmişte böyle şeyler denediyseniz ki ve pişman oldunuz. İşte bazılarınız tekrar deniyorsun bazı şeyleri ama bu sefer doğru şeyler dene en azından diyecek sana. Cuma gününe geldiğimizde Cuma günü hayat diyor ki şimdi Cuma günü hayat size hayalin var yapmak istediğin ve bu hayallerine ulaşmak istiyorsun ama bu hayallerine gitmek isterken aslında hayalinden bir tanesinin de bir haberini bekliyorsun sen. Gelsin o haber diye. Şimdi bu hayaline ulaşmak istediğin ve olsun diye beklediğin gerçekten olacak mı? Ben bu hayale ulaşacak mıyım dediğin bir durum olabilir. İçinde böyle bir risk bulunabilir ama burada gelen bir haber tarafınıza hayalinize bir adım daha yaklaşmanıza sebebiyet verecek bir haber olarak görünüyor. Uluslararası ilişkiler, yurt dışından haber bekleyenler, bunlarla ilgili daha kurulan hayaller bu aşamalardaysa buralardan gelecek haberler de gündeminize oturabilir ve hayalin kapısı aslında aralanabilir bir adım daha.
Cumartesi gününe geldiğimizde, şimdi cumartesi günü biraz böyle aslan enerjileri üzerinizde olacak ve bununla birlikte hayatınızda daha kendinizi güçlü hissettiğiniz, kendinize yatırım yaptığınız yeni bir sayfayı açıyor olacaksınız. Hayatınızda yepyeni bir sayfa açılacak. Finansal anlamda güçlenebilirsiniz. O gün böyle mesela bazıları piyasaları takip ediyor olabilir ve altınla alakalı konularda bir yükselişlerin olduğunu görebilirler. Belki altında yeni bir sayfa açılabilir, altın yatırımında yeni bir sayfa açılabilir. Cumartesi günü kendini güzelleştirmek için sevgili koçların harekete geçeceği, kendini yeni baştan var etmek, giyiminden, saçından, cildinden, işte tarzından yeniden ele başa alacaksınız ve diyeceksiniz ki ben kendimi tekrardan baştan yaratmaya karar verdim, bir kendime bakıyorum artık diyeceksiniz ve ikili ilişkilerinizde daha kendinize özen gösterdiğiniz ve artık kendinize yatırım yaptığınız kapıyı da açıyor olacaksınız. Evrensel inanışlar ve kabullenişler gelecek hayatınıza cumartesi günü. Onu olduğu gibi kabul ediyorum. Onu olduğu gibi benimsiyorum. Hoşgörülü davranıyorum. Onun da inanışı öyle dediğiniz bazı durumlar hayatınıza da ayrıca geliyor ve sizin daha bütünü görmeye başlayacağınız bir hayat olgusu kapı olarak da ayrıca açılıyor. Eğitimle alakalı bir konuda yeni bir kapı açılabilir bekleyişleriniz varsa. Belki bir üniversite devamiyeti olabilir. İşte yarım kalan üniversite tahsiline devam etmek, yarım kalan eğitimi tekrar tamamlayabilme şartı gibi konularda bazı koçların gündemine cumartesi günü düşecek görünüyor. Bir de işte partnerinden istediği ilgiyi, desteği görmekle ilgili konuda sevgili koçların arasında böyle partneriyle bir çekim enerjisi, daha destekli, birbirine çiftlerin daha destek verdiği yeni bir sayfada açılabilir. Pazar gününe geldiğimizde boğa temaları hayatının içerisinde, bu da demek oluyor ki sağlam adımlarla hayatına başlangıç yapacağın işte o arayış diyor. Ev arıyorsun belki yerleşeceğin, ev arıyorsun belki satın alacağın ya da belki de bir emlaktan bir alış satış durumu doğacak ve sen orada kendi hayatınla ilgili kendine ait ev arayışına giriyor olacaksın. Pazar günü hayat sana bu konuyla ilgili kapıları aralıyor olacak ve pazar gününden sonra bir haftalık bir olgu başlıyor. Bu da Mayıs'a kadar devam eden bir sürecin kapısını açacak hayatınızda. Siz böylelikle kendi evinize doğru adım atıyor olabilirsiniz istiyorsanız ev sahibi olmayı. Bazılarınız kendi hayatındaki kariyerle ilgili sağlam bir adım atma. Üniversitesi biter, mühendislik bilimlerinden mezunsundur. İşte burada kariyere bir adım atabilirsin. Bilge bir kişinin işi ehli olan bir kişinin ofisinde çalışmaya başlayabilirsin. Ya da eğer sen zaten bu meslekler grubundaysan da artık orada kendi hayatını daha değerli yaşayacağın, emekliliğe doğru götürebilir hayat seni orada mesela. İşte belli yıllardır çalıştım ve kendime ait bir evim oldu diyebilirsin. Bazı koçların ciddi yatırımlardan elde edeceği kazançlar ama bu genelde toprağa bağlı yerler olacak. Yani yine konu Bir şekilde arazi, mal, mülk konularına gündem getirecek sizde ve buralarla ilgili bir arazinin müteahhite verilmesi ya da bir arazinin bir müteahhit tarafından satın alınması senin istediğin kapının açılmasını sağlayabilir. Burada da güzel bir enerjiyle karşılaştıracak hayat seni ve kendi evine kavuşturacak. İstiyorsan da bu enerjiler açılıyor olacak hayatında ayrıca. Ve bakalım. Bekliyorsan mirası işte geliyor bu hafta onunla ilgili bir haber. Özellikle bazı koçların kendi aile ve köklerinden beklediği mirasların konu gündem olacağı ve bu yönde de tarafınıza büyük zenginlik ve paraların geleceği söz konusu olacak. Bunun kapısı açılıyor. Bu konular konu gündem olacak. Bir taraftan aile bağları konu gündem. Yani şimdi bekarlar bağlanacak yer arayacaklar, köklerini salacak yer arayacaklar. Aileleri onlara evlen diye ısrar edecek. Onlar da diyecek ki hani bir şekilde benim de bağımı oluşturacağım birileri olsun. Bazı koçlar kendi hayatlarındaki onları bağımlılık seviyesine sürükleyen bağımlılıklarıyla ilgili konular gündemlerine gelecek de bağımlılıkların aile bağlarını etkilememesiyle ilgili bir konu gündem sizin olacak bu hafta itibariyle. Bu çok para harcamakla ilgili bir konuda gündeme gelebilir. Bir de daha böyle sanki mesela kuşaktan kuşağa aktarılan miraslar vardır. İşte der ki aile büyüğü, işte torun evlenince torunun olsun bu, ya da bak sen evlenirsen işte sana ailenin mirası buydu gibi bazılarınızın gündemine bu konular da düşüyor olacak. Genetik miraslar söz konusu. Genetik miraslar kalıtsal olarak ailenizden size geçtiğini düşündüğünüz ya da durumlar varsa kendi özellikle sağlık kontrollerinizi gündeme almanızı zaten haftalardır söylüyorum size. Bunlar da konu gündeminiz olacak görünüyor. Ama miras, bolluk, bereket ve zenginlik, ayrıca aile bağları ve köklerden gelen destekler gündeminizde olacak bu hafta itibariyle. Evet, şimdi bu yepyeni haftada sevgili koç, yükselen koç, ay burcu koçlar 12-18 Ocak haftasında ne yapmalı ya da neye dikkat etmelisiniz siz hayatınızın içerisinde bakalım. Evet. Sevgili koç, yükselen koç, ay burcu koçlar, görünen o ki hayatınızda gerçekten sizin nerede köklerinizi saldığınız ve o kökler üzerinden büyüyüp de kime kol kanat gerdiğiniz konular. Şimdi bekarlar öyle bir duruma hayatları adım attıracak ki işte kimin gölgesinde dinlenmeliyim, kimin aslında bana desteği olur bir anlamda ve ben aslında kime kol kanat olurum diye düşünecekler.
Bir de özellikle aile bağlarının sana kol kanat germesi, seni koruması ve dinlendirmesiyle ilgili bir konu gündemine gelecek. Hem köklerini salarken sen kendi hayatın içinde hem de kökler sana destek veriyor olacak bu hafta itibariyle. Evet. Her zaman dediğim gibi etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle, kendinizle daha güzel, daha kaliteli zamanlar geçirmek için kanalımdaki videoları Güneş yükselen ay burcunuza göre lütfen haftada 2 defa izlemeyi, lütfen takip etmeyi, bildirimleri özellikle de açmayı, burçtaşlarınızla kanalımı paylaşmayı, güzel böyle yorumlarınızı da bırakmayı ihmal etmeyiniz. YouTube'da hype özelliği mevcut. Lütfen onu da en azından haftada 3 defa gönderilebiliyor. Gönderirseniz çok kıymetli olacaktır destekleriniz açısından bu anlamda. Evet, her hafta söylüyoruz. Ezberledik. Yeni gelenler de ezberliyorlar. Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.